Bunları görmek zorunda mıyım? Sürekli gözlerimi çevirmek zorunda kalıyorum ya. Bunu resmen biz günaha girelim diye yapıyorsunuz. Birazcık edep, birazcık edep. Biliyorum hiç alışık değilsiniz böyle bir şey ama ben gerçekten kadınlarımız için çok üzülüyorum.
Ney lan?
Biz erkeklerin meme uçlarını görmek zorunda değiliz. Terliyorlar merliyorlar böyle belli
Biz müptelası mıyız?
Heh, aynen öyle.
Ha yani. <laughs> Biraz sevenimiz var. Orası ayrı konu.
İğrenç.
O zaman siz de göstererek giyin.
Var. Ha.
Eşitlik istiyoruz.
İki tarafta göstererek mi giysin o zaman? Neye karar veriyoruz?
Evet, buna karar verelim.
<laughs>
oluyor. Hayır arkadaşım, bol tişört giymek de bir çözüm değil. Ya içine fanila giyeceksin.
Fanila değil, ben siyah bant çekiyorum.
Böyle atlet giyeceksin bir tane.
Çarpılı.
Ya da artık oraya bant mı yapıştıracaksın, pet mi yapıştıracaksın bilmiyorum.
Çarpı şeklinde. Ha.
Ama artık biraz ahlaklı olmaya davet ediyorum sizi.
Kabul ediyorum.
Sevgiler.
Skinny jean giyeceğim ben, skinny jean.